Kıymetli arkadaşlarım, dostlarım ve talebelerim. Bu kapı hidrolik yayı kapıya bu şekilde monte edildikten sonra montajı için zaten kutusundan bir şablon kağıdı çıkıyor. Şablon kağıdını tutup onun olduğu yerlere montaj yapabilirsiniz. Şurada iki tane ayar yeri var. Bir şurası, bir de burası. Üstteki kapının çarpma hızını, alttaki ise kapı açıkken ne kadar hızlı kapanacağını belirler. Yani kapıyı şöyle açtığınız zaman kapının ilk başta yavaş kapanması için alttakini ayarlarız. Fakat yavaş kapanırsa kapı kendiliğinden örtülmeyebilir. Kapı çarpmaya yakın, yani kapanmaya yakın ikinci kademeye geçer. Onun hızını da üsttekiyle ayarlarız. Yani çok yavaş kapanırsa kapı kendiliğinden kilitlenmez. Elinizle ittirmeniz gerekebilir. Çok hızlı kapanırsa da çarpar, rahatsız eder. Kapı açıkken, en açık haldeyken kapanma hızı alttakiyle ayarlanır. Kapı kapanmaya yaklaştığı zamanki hızı ise üstteki ayar yerinden bunun hızını ayarlayabilirsiniz. Bu hidrolik olduğu için içinde yağ var. Yazın ve kışın bir parça ayarını değiştirmeniz gerekebilir. Hava sıcaklığından, yağın akışkanlığının değiştiğinden dolayı.